Şerif'ten, Yasin Şeriflerden, Mülk surelerinden, salatü selamdan, tahiyyat ve ihtiramdan, şehitlerimizin ruhuna hediye olsun diye, ahirete irtihal etmiş olanların ruhlarına hediye olsun diye, gönüllerimiz feyiz yab olsun diye, İkra emrini veren Cenab-ı Zat-ı Zülcelal ve Kemal Hazretleri, senin rızan olsun diye okunan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hatminden hasıl olan ecri ve sevabı evvelen bizzat hulasa-i kainat şefi'ül ovsat olan biricik numune-i imtisalimiz Peygamberimiz Efendimiz Hazretlerinin aziz, latif, pak ruhu tayyibelerine hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Peygamber Efendimiz'e kadar gelip geçip ahirete güzeran eylemiş olan enbiyanın, şu ana kadar gelip geçip ahirete güzeran eylemiş olan evliyanın, ulema, sulaha, şüheda, fukaha, eimme-i din, huffaz, tullab ve bilcümle hamele-il Kur'an'ın aziz ruhlarına hibe ve hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Silsile-i Sadat efendilerimizin, meşayih-i Turuk Aliye efendilerimizin ervahına hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Ve hassa amin diyen şu dostlarımızın, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, sırdaşlarımızın, komşularımızın, aba-ı ecdadının, ummahat-ı ceddadının, annelerinin, babalarının, atalarının, dedelerinin, halalarının, teyzelerinin, emmilerinin, komşularının niyet ettiklerinin, ahirete irtihal edenlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah. Ve hassa, Ya Rab, bizim hareketimizin ebedi siyasi olarak gönül dünyamıza nakşettiğimiz, gerçekten sevdiğimiz, razı olduğumuz, üzerimizde birçok hakkı olan şehidimiz, ebedi siyasi liderimiz, Muhsin Başkanımızın annesinin, babasının, atasının, aba-ı ecdadının, ummahat-ı ceddadının, akraba-i talukatının, sevdiklerinin ve hassa onun aziz ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle Allah.
Ya Rab, buradaki kardeşlerimizin yedi kat silsile sülalelerinin de ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle. Ya Rabbena, din-i diyanet adına, devlet ebed müddet adına, bayrak payidar olsun, namus heder olmasın, İzzet ve itibar ile bir hayatı neşv-ü nema bulsun, senin rızan olsun, saiki ile, düşüncesi ile, tefekkürü ile, cephelerde cihad ederken şehit olmuş şühedanın, ulemanın, sulahanın, eimme-i din, huffaz, tullab ve bilcümle hamele-i Kur'an'ın da aziz ruhlarına hidibe ve hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbena, alem-i İslam'ın her bir noktasında din, diyanet namına cephelerde çarpışan kardeşlerimizi, cephelerde mansur ve muzaffer ve müeyyet ve galip eyle. Düşmanlarını gahar ismi şerifin ile gahru perişan eyle. Mahvu perişan eyle. Allah'ım Doğu Türkistan'daki mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Allah'ım Kırım'daki mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Allah'ım Hocalı'da, Şuşa'da, Laçin'de ve Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarda masum olan, mazlum olan, mağdur olan, gadre uğramış, zulme uğramış yetim kardeşlerimize yardım eyle. Allah'ım Filistin'de, Myanmar'da, Burma'da, Çeçenistan'da, Afganistan'da, İnguşetya'da, Dağıstan'da, Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da, Libya'da vesaire, Bosna'da ve Sancak'ta kardeşlerimize, dindaşlarımıza, soydaşlarımıza, yoldaşlarımıza, gönüldaşlarımıza yardım eyle. Allah'ın Bilad-i İslamiye'nin üzerindeki zalimlerin, kafirlerin, hainlerin, işbirlikçilerin oyunlarını bertaraf eyle. Zalimlerin oyunlarını kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Ülkemizi bölmek, parçalamak, ikiye ayırmak, iki ayrı bayrak, iki ayrı devlet, iki ayrı millet, zillet elbisesini bu millete giydirmek isteyenlerin oyunlarını başlarına makus eyle Allah'ım. P K K terörünü bertaraf eyle Allah'ım. Fitne terörünü bertaraf eyle Allah'ım. Fukaralığı bertaraf eyle Allah'ım. Cehaleti bertaraf eyle Allah'ım. Allah'ım, men yartedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin.
Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Ezilletin alel müminin, aizzetin alel kafirin, yücahidune fi sebilillah ve la yevme ve la yücahidune fi sebilillah ve la yehafune levmete laim. Yani kim Allah'ın dinini, diyanetini, emanetini almaktan yüz çevirir, imtina eder ise Allah o kavmin yerine yeni bir kavim getirir. O kavmin dört özelliği vardır. Müminlere karşı zelil, kafire karşı izzetli. Allah'a, Allah'ın yolunda mücadele eder ve niçin boşuna uğraşıyorsunuz diyenlerin kınamasından da korkmazlar dediği nesli cedid sınıfına, şu bizim alperenlerimizi, ocağımızı, yuvamızı, Muhsin Başkan'ın o aziz emanetini, hareketimizi, Büyük Birlik Hareketi'ni, bu bahsedilen özelliklere haiz bir sınıf eyle Allah'ım. Zillet elbisesinden bizi arındır Allah'ım. İzzet elbisesine bizi büründür Allah'ım.
Var mı sıkıntı?
Paranın, şehvetin, şöhretin, gücün, iktidarın, kalabalığın, ava vava ile gösterişin, toplum mühendisliğinin arkasından sürüklenen kuru kalabalıklar karşısında durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak diyebilecek damarlı, omurgalı, haysiyetli, şerefli, izzetli, rafetli, hikmetli, hakikatli, adaletli, asla harama ve hakkı olmayana el uzatmayacak bir safiyetin sahibi, omurgalı bir neslin önderi, lideri, rehberi, kumandanı ve onların eli ayağı konumundaki haysiyetli ve şerefli ocaklar haline dönüştür ya Rabbi.
Orada hazırlan. İstiklal Marşı'nı sesli yapacağız. Var mı bizim bu Alperen Mehter'in İstiklal Marşı? He? Onun için çıkar. Şey, ses, sesi açalım, şey sesi. Şu hoparlör var ya. Ses geliyor mu şu anda? Ne? Parazit falan var mı?
Allah'ım, Allah'ım, din-u diyanetin muhteviyatı ortalıkta görünmüyor. Vahyin evrensel mesajı, safiyane mesajını ortalıkta okuyanlar yok. Allah'ım güçler kutsanıyor.
Haram kutsanıyor, kalabalıklar kutsanıyor, şovlar kutsanıyor, yüzeysellikler kutsanıyor. Senin o, senin o Kur'an-ı Mucizül Beyan'da beyan buyurduğun gibi, Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, tertemiz, halisane din Allah'ındır. Kirli olan, yamalı olan, boyalı olan, gösterişli olan, haramla meczedilmiş olan kuru kalabalıklar vahyi temsil etmez. Dini diyaneti temsil etmez. Kur'an'ın evrensel mesajını temsil etmez. Adaletsiz, damarsız, ilkesiz, rafetsiz, hikmetsiz, hakikatsiz ve bin lokmanın tek bir lokması helal olmayan kuru kalabalıklarda bir fert olmaktansa İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam ve yeryüzünün mihmandarı konumunda halk ettiğin aziz Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi yalnız olmayı ama seninle olma şerefini bu bizim hareketimize bahşeyle Allah'ım. Lütfeyle Allah'ım. Kerem eyle Allah'ım. Bizi bize bırakma Allah'ım. Bizi nefsimizle baş başa bırakma Allah'ım. Bizi kaderimizle baş başa bırakma Allah'ım. Bizi acziyetimizle baş başa bırakma Allah'ım. فَلَا تَكِلْنَا نَفْسَةَ عَيْنٍ وَلَا أَقَلَّ مِنْ ذَٰلِكَ فَلَا تَكِلْنَا طَرْفَةَ عَيْنٍ وَلَا أَقَلَّ مِنْ ذَٰلِكَ. Göz açıp kapayıncaya kadar olsun. Bizi bize bırakma Allah'ım. Ya Rabbena, Azerbaycan'ın işgal edilen topraklarını kurtarmayı bize nasip buyur. Kırım'a bu milletin sancağını, bayrağını dikmeyi bizlere nasip buyur. Bosna'daki kardeşlerimizin işgal altındaki topraklarını kurtarma şerefini bize nasip buyur. Ya Rabbena, Filistin'de, Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Mısır'da, Myanmar'da, Burma'da, Doğu Türkistan'da, Arakan'da ve yeryüzünün her bir noktasında işgal altındaki beldelerde, bölgelerde, ülkelerde senin bu mübarek ay yıldızlı al bayrağının altında iki milyar Müslümanı tevhid etmeyi, birleştirmeyi, bütünleştirmeyi, yeniden İstanbul merkezli yeni bir dünya kurmayı bizlere nasip-i müyesser eyle Allah'ım.
Kur'an'ın evrensel mesajını şu ocaklardan anlatabilmeyi bizlere nasip buyur Allah'ım. Aziz Peygamber'in kutsal emanetini taşıyabilecek damar ve omurga ve omuz ve el ve ayak ve fikir ve, ve kanaat ve yürek ve damar nasip eyle Allah'ım. Azımızı çok gör Allah'ım. Azımızı çok gör Allah'ım. Azımızı çok gör Allah'ım. Ve herkesin gücü kutsadığı bir noktada biz hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir buyuruyoruz. Ya Rab bize yardım eyle. Ya Rabbena, Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena varhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttakina imama.
İstiklal Marşı. Ayarlayacağım siz.
Rabbena zalemna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya hayyu ya kayyum.
Olması lazım hazır İstiklal Marşı.
<clears throat> Ya bedi'as semavati vel ard. Ya zel celali vel ikram ya Allah. Ya Allah. Ya Hazreti Allah. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah. Salaten tuncina biha min cemi'il ahval vel afat. Ve takdi lena biha cemi'il hacat. Ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat. Ve terfa'una biha indeke a'la'd derecat.
Ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del mamat. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke temame ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Allahümme tekabbel salatena ve duaena ve siyamena ve kıraatena ve ruku'ena ve sucudena ve tehlilena ve tesbihana ve temmim taksirana ya Rabbel alemin. Bi hurmeti esmaikel husna ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin ve bi hurmeti esrari suretil Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. İstanbul Alperen Ocakları Başakşehir ilçemizin açılışı milleti İslam'a hayırlar getirsin efendim. Bugün hep birlikte bütün canlar olarak buradayız. Ee, Rabbimizin izniyle bugünkü programımızı sizlere açmaya çalışıyorum. Öncelikle birinci e, saygı duruşumuz var. Şehitlerimiz adına, tüm Allah dostları adına ve şehitlerimiz adına. Daha sonra İstiklal Marşımız. Daha sonra e, Alperen Ocaklarımızın açılışıyla ilgili değerli il başkanımız Kürşat Mican belgesini takdim edecek e, yeni kurulmuş olan ilçe başkanımıza. Daha sonra e, Alperen Ocakları Başakşehir İlçe Başkanımız konuşma yapacak, Fatih Güzel açılış konuşması yapacak. Daha sonra efendim Alperen Ocakları İstanbul İl Başkanımız Sayın Kürşat Mican Bir konuşma yapacaklar. Ve bu arada en sonda değerli hocamız, M Y K üyemiz, Büyük Birlik Partisi M Y K üyemiz Muhittin Açıcı hocam güzel bir bizlere seminer şeklinde konuşma yapacak. Misafirlerimiz de var. Allah razı olsun hepsinden. E, Milliyetçi Hareket Partisi Başakşehir İlçe Başkanımız Sayın Celalettin e, Avko. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Ve diğer tanımadığım misafirlerimiz, her taraftan gelen tüm misafirler, tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Ee, öyle bir, ben ilk açıldığı günde buradaydım. Allah razı olsun bir program yapmışlardı. Ben çok takdir ediyorum. Allah razı olsun İstanbul adına, Başakşehir adına. Böyle kardeşçe, iç içe, el ele, omuz omuza yeniden büyük birliği inşa etmenin güzelliğini yaşayacağız inşallah burada. Fazla lafı uzatmayacağım. Evet efendim. Tüm şehitlerimiz adına saygı duruşu, peşinden İstiklal Marşı. Buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.